Atatürk, annesi Zübeyde Hanım ve kız kardeşiyle birlikte Adapazarı'ndan Ankara'ya dönmekteydi. Tarih sayfaları 24 Haziran 1922'yi gösteriyordu. Ankara yakınlarında bulunan Kazan köyüne geldiler ve burada bir mola verdiler. Atatürk arabasından inerek halkın hatırını sormaya başladı. Köyün muhtarı görünmüyordu. Atatürk muhtarı sordu. O sırada orta boylu esmer bir kadın elinde ayran güğümleri olduğu halde "Muhtar benim paşam" dedi. Adı Satı idi. Muhtar olan kocası askere alındığı için muhtarlığı o yapıyordu. Hava çok sıcaktı. Satı kadın hazırladığı ayran güğümlerinden ayran ikram etmek için bir tas doldurup Atatürk'e vereceği yerde herkesin önünde önce kendisi içti. Tası değiştirdi ve aynı güğümden doldurarak Atatürk'e ikram etti. Yaverlerden biri "Paşam, kadın bizlerden daha hararetliymiş" deyince Atatürk "Yanlış düşündünüz efendi. Ayranın zehirli olmadığını bize göstermek için evvela kendi içti. Akıllı kadınmış" diye cevap verdi. İşte bu Satı kadın bir müddet sonra Çırpan soyadını da alarak çalışkanlığından ötürü Atatürk'ün de teşvikiyle Ankara'nın ilk kadın milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi.